Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi derslerimizi kolaylaştır, zorlaştırma. Hayırla tamamlat. Amin. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde Vav ve Ya suretinde yazılan elifi göreceğiz. Dersimize başlıyoruz. İla, ila, ila. Burada bir elif miktarı uzatıyoruz. İla, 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 ala, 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 bela, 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 hüda, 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 isteve, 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 sevve, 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 ebe, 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 hatta, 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 teala, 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 evla, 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 edra, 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 İsa, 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 Musa, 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 takva, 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 salla, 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 feheda, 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 telakka, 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 uhra, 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 yusra, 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 yagşâha, yagşâha, yağ, gayn harfi, yagşâha, salatun, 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 zekatun, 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 hayatun, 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 gadatun, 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 Hüsne, hüsne, hüsne. Neccane. N harfi, cim harfi. Necca, neccane, neccane, necca, neccane. Menatun, menatun, menatun. Necati, necati, necati. Bu dersimizin de sonuna geldik. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.